Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır sizler için. Ee, şimdi şöyle bir bakım yapmak istiyorum. Karşınızdaki kişinin, aklınızdaki kişinin acaba sizinle ilgili düşünceleri nelerdir? Sizi nasıl algılıyor? Sizi neyi olarak görüyor? Sizinle ilgili neler düşünüyor? Ee, bu düşüncelerine bir bakmak istiyorum. Bunları merak ettim. Ee, totemlerimden hemen bahsedeyim. Videomu başından sonuna kadar izleyen, kanalıma abone olup like atan ve yorum atan herkese bakımlarımdaki güzel çıkan şeylerin nasip olmasını kesinlikle diliyorum arkadaşlar. Totemim bu şekilde. Çünkü şu beni gerçekten çok üzüyor. Ee, bin küsür tane izlenen bir video sadece yirmi like alıyor. Şimdi burada gerçekten emeğe bir saygısızlık olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten beni üzüyor bu. Çünkü bin kişi videoya girmiş çıkmış izlemiş ama bir tuşa basmamışlar. Arkadaşlar abone olmasanız da izlediğiniz videoda tek bir tuşa basacaksınız. Bu sizin için bu kadar zor olmamalı gerçekten. Çok rica ediyorum. Eğer emeğime saygı gösterip ve izlediğiniz videoma like atabilirseniz çok sevinirim. Şimdi dilerseniz bakımımıza geçelim arkadaşlar. Yeni kartlarımla aşk yaşıyorum. Yani uzun zamandır diğer tarot destelerimi görmüyorsunuz ama fark ederseniz bakım sürem çok uzadı. Çünkü normalde on bir dakikada e, bitiyordu bir yayınım. Onu ben de fark ediyordum. Şimdi bu destelerle yaklaşık yirmi dakikaya kadar çıkıyorum. <clears throat> Darısı kırk ya da elli dakikalara olsun inşallah. Biliyorsunuz kanalım yeni. Ben de sizlerle birlikte tecrübe ediyorum burada bazı şeyleri. Çok güzel yorumlar geliyor arkadaşlar. Bütün güzel yorum yapan herkese teşekkür ederim. Kötü yorum yapanlara da teşekkür ederim. Kötü yorumlar da elbette ki gelebilir. Doğal bir kanal burası. Hepsi organik abone çünkü. Kötü yorumlar da gelebilir tabii ki saygılı olmak şartıyla. Herkes istediği her şeyi söylemekte özgür.
<clears throat> İşte söz konusu siz olunca ne kadar güzel ferah enerjiler çıkıyor burada. Söz konusu üçüncü kişi olunca deminki üçüncü kişi bakımını hatırlatırım arkadaşlar. Ay çıkmayan şeytan kartı kalmadı ya. Bakın değnek yedilisi, güneş, azize, mis gibi tertemiz, temiz güzel enerjili kartlar çıkıyor. Evet, en sevdiğim destek destesi. Aslında deminki bakımın tam devamı gibi oldu. Bundan bir önceki videom üçüncü kişi niyetini açmıştık. Hatta aklınızdaki kişi bile değil, direkt direkt üçüncü kişi niyetini açmıştık. Aklınızdaki kişiyle alakalı biraz bir fikir vermiştik. Burada aklınızdaki kişinin de şu anda ne durumda olduğu çıkmaya başladı. Ay çok güzel. Harikasınız arkadaşlar. Enerjiniz hep böyle yüksek olsun, tamam mı? Çok sevdim bu bakımı. <clears throat> Evet. Biraz daha eril, eril diyesim tuttu arkadaşlar. Eril değil de aklınızdaki kişiyle ilgili şöyle bilgiler alalım. Şimdi aklınızdaki kişi lafa nasıl başlıyor biliyor musunuz? Beni affeder misin? Bakar mısın yüzüme? Güvenir misin? Evet, aklınızdaki kişi sizin onu affedip affetmeyeceğinizden emin olmadığı bir enerji içerisinde arkadaşlar. Çünkü neyi affeder bir insan? Yapılan bir hatayı, bir ihaneti affeder değil mi? Burada kesinlikle gizli kapaklı, üstü kapalı bir ihanet enerjisi olduğunu düşünüyorum. Burada aklınızdaki kişi sizin onu affedip affetmeyeceğinizi düşünüyor. Fakat bir yandan da sizin ona karşı çok duygunuz olduğundan da emin. Çok büyük bir eminliği var. Ha, kendisinde size karşı duygu var mı? Kesinlikle var. Yüzde yüz var. En az sizin içinizdeki duygu kadar onda da var arkadaşlar. <clears throat> Ama burada ee, sizin o her ne kadar size karşı ihanet etmiş olursa olsun sizin duygularınızın ona karşı eksilmediğini biliyor. Yani ben böyle bir hata yaptım evet. Ama beni yine de sevdiğini biliyorum diyor sizin için. Bu sevgiden nasıl emin oldu acaba? Acaba ne kadar yüz verdiniz kim bilir? İhanet eden kişinin kendisi diyor burada beni hala sevdiğinden eminim. Evet ona ihanet ettim ama biliyorum hala beni seviyor diyor. Olaya bakar mısınız? Adı gibi emin. Sizin onu e, sevdiğinizden. Şimdi önce biraz onun gündemine bakalım. Çünkü onun gündemi burada bayağı bir olaylı çıkıyor arkadaşlar. Koç, Aslan, Yay. Burçlarımızı önce söyleyelim. Um, terazi, Kova, İkizler. Sadece bunlar çıkıyor şu anda. Evet. Şimdi deminki bakımımızda tıpkı çıktığı gibi arkadaşlar burada aklınızdaki kişi büyük bir kurban enerjisinde, büyük bir yıkımın, bitişin içerisinde. Çünkü burada bir üçüncü kişi enerjisi olduğunu çok net söyleyebilirim. Üçüncü kişiyle şu anda bir bitiş ve bir ayrılık aşamasında. Neden? Çünkü üçüncü kişi ona karşı büyük yalanlar söyleyip Kendisini şüpheye düşürecek davranışlarda bayağı bir bulunmuş olarak gözüküyor ve bu yüzden de bir bitişin tam olarak artık sonuna gelmişler şeklinde gözüküyor. Yani burada artık iki taraftan da birbirine akan herhangi bir sevgi, herhangi bir düşünce, herhangi bir iletişim, herhangi bir enerji olmadığını görüyorum. Kurumuş. Aralarındaki bağ burada gerçekten kurumuş olarak çıkıyor arkadaşlar. Geriye dönüp baktığımda bu ilişki ya da bu evlilik benim için çok büyük bir hataydı diyor aklınızdaki kişi. Aklın başına daha yeni mi geldi? Aklın başına daha yeni mi geldi arkadaşım? Yalnız burada bakın birebir önceki bakımın aynısı aynı yerde çıkıyor kartlar yine. Üçüncü kişinin burada şeytani enerjiler çalıştırdığını kesinlikle görüyorum. Kötü bir enerjinin altında olabilir aklınızdaki kişi. Bakın tam onun yanında ne kartı çıktı? Dua kartı çıktı. Lütfen arkadaşlar duaları dilinizden eksik etmeyin. Uzaktan aklınızdaki kişiye de güzel dualar gönderin ki burada bu üçüncü kişinin uğraştığı bu kara büyü artık, yani öyle bir şey, nasıl diyeyim, öyle bir şeytani enerjilerle uğraşıyor olarak gözüküyor burada üçüncü kişi. Bol bol duayla içine düştüğünüz, bu aklınızdaki kişiyle birlikte içine düştüğünüz bu sıkıntıdan kesinlikle kurtulacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bir yandan da nasıl diyeyim, aklınızdaki kişi o kadar gururlu, onur, onurlu bir yapıda ki çok yiğitliğine de bir laf söz gelsin istemiyor. Yaptım böyle bir şey, evet bir hataydı diyor. Ama içinde neler yaşıyor burada bilemezsiniz. Yani çok büyük bir sükutu hayale uğradığını görüyorum burada. Yalanlarla, şüphelerle, bu üçüncü kişiden dolayı o yüzden bitme noktasına gelmiş. Ha, geriye dönüp baktığımda bir hataydı. Herkes hata yapar deyip konuyu kapatıyor gibi gö- gösteriyor kendini. Ama aslında öyle değil. Gerçekten içi burada bayağı yaralanmış. Ha, burada içi bu üçüncü kişinin aşkından, sevgisinden mi yaralanmış? Asla, kesinlikle öyle bir şey yok. Şüphe, yalan, yaralama. Üçüncü kişiden ona gelen sevgisiz, soğuk, e, yaralayıcı kötü adımlar var burada. Şimdi burayı kapatalım artık, biz size bakalım. Evet, burada dediğimiz gibi sizin ona olan sevginizden yüzde yüz emin. Ben ne yaparsam yapayım bu kişi beni gene kabul edecek diyor. Ve baktığımız zaman Azize kartı çıktı ve Aşık kartı çıktı yan yana. Aslında ikisi de bir ilişkiyle ilgili koyduğunuz niyetin, e, dileklerin çok güzel bir şekilde kabul olacağını gösteren kartlar. Özellikle yakın gelecek kısmında çıktıkları için. Şimdi Azize nedir? Kadın olun ya da erkek olun. Burada çok saf insan enerjisidir. Sevgisi de saftır, güzelliği de saftır, duyguları, düşünceleri de saftır. Ama bu nasıl diyeyim, naiflik anlamında bir e, duruluk, saflık. Hani aptallık anlamında bir saflık değil. Gerçekten burada pure enerjiler vardır Azize kartında. Sizi kesinlikle böyle gördüğünü söyleyebilirim.
Yani ben ondan iyisini bir daha nerede bulacağım? İşte en son karşıma çıkan kişi de belliydi zaten. Bana neler etti? Niçin ben bunu değil de gidip onu seçtim gibi kendi içinde pişmanlıkları var. Yani sizinle alakalı düşüncelerinde arkadaşlar en ufak negatif bir şey görmüyorum. O kadar pozitif ki. Ve özellikle bu üçüncü kişinin ona yaşattığı sıkıntılardan dolayı kesinlikle kendisinin burada size karşı olan aşkının, sevgisinin içsel bir şekilde şu anda artışta olduğunu söylüyorum. Söyleyebilirim. Bunun ne zaman size aksettireceğini bilemem. Fakat özellikle bu üçüncü kişinin ona yaşattıklarından dolayı siz aklına çok sık düşer olmuşsunuz. Ve sizin sevginiz onun içinde gün geçtikçe daha fazla büyüyecek bir hale gelmiş arkadaşlar. Şimdi sizinle alakalı şöyle bir negatif düşüncesi olabilir. O kadar hassas, o kadar narin, o kadar bilge bir insan ki, o kadar iyi bir insan ki benim onu olduğum halimle mutlu etmem biraz zor. Benden çok emek isteyecek bir kişi diyor. Hani üçüncü kişi burada nerede çalgı orada kaldı yapısında bir insanken siz çok naif, çok narin, böyle bir inci gibi bir insanın yanında taşıyabileceği kıymetli birisiniz. Ve dolayısıyla bu kadar değerli bir inci ekstra bir bakım rica eder, değil mi? Gerektirir, ekstra bir bakım gerektirir. Şimdi diyor ki ben onunla birlikte olsam şu halimle onu kırar dökerim. Benim biraz önce kendimi törpülemem lazım. Benim önce biraz kendimi kutsal e, bir insana dönüştürmem lazım. Şimdi burada aklınızdaki kişi eril enerjilerde çıkıyor. Hani kendisi kadın olup da bir eril enerjide olabilir. E, erkek olup da yine eril enerjide olabilir. Dolayısıyla burada kutsal eril kartı çıktı arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyle ilgili. Benim biraz daha kendimi maneviyata adamam lazım. Kendimi manevi açıdan geliştirmem lazım ki ben aklımdaki kişinin, hayatımdaki kişinin burada değerini bilebilecek konuma geleyim. Yani sizinle birlikte olabilmesi için bu kişinin daha kırk fırın ekmek yemesi gerekli. Kendisi de bunun çok bilincinde arkadaşlar. Daha kırk fırın ekmek yemesi lazım sizin gibi bir insanla birlikte olabilmesi için. Ama aşık mı aşık, seviyor mu seviyor, beğeniyor mu sonuna kadar beğeniyor. Ama size layık olmak için size gelmeden önce biraz kendini değiştirmeye başlayacak olarak görüyorum burada kendisini. Şimdi Artık diyor önümde yenilikler, yeni başlangıçlar istiyorum. Aşk-ı Memnu'daki Adnan Bey gibi. <clears throat> Artık zehirli sarmaşıklarımdan arındım diyor burada. Şimdi değnek yedilisiyle arkadaşlar size karşı belli bir zamandan sonra, bu çok uzun bir zaman değil, yaklaşık üç hafta olarak görüyorum bunu burada. Değnek yedilisiyle arkadaşlar size gerçekten eskisinden daha fazla ilgi göstereceği bir sürece girdiğini düşünüyorum. Fakat sizi rahatsız edecek bu. Hani hep beklediğiniz şey ondan bir haber, ondan bir mesaj, bunlar olacak olarak gözüküyor. Fakat bu sefer siz git başımdan, seni istemiyorum, sen şöyle yaptın, sen böyle yaptın diyecek gibi duruyorsunuz. Lütfen yapmayın. Bu kişi zaten size geliyorsa arınıp bir şekilde gelecek. Yani eski şeytan olarak gelmeyecek. Ve bu kişiyi sizin kaderinizde zaten görüyorum ben. Kader çarkı çıktı. Yani ne yaparsanız yapın kurtulamayacağınız yapıda birisi. Kader çarkı çıktı arkadaşlar. Lütfen bu kişi size geri geldiğinde ona şeytanmışçasına davranmayın. Olur mu? Size geldiyse mutlaka bir şeyleri düşünüp ölçüp tartıp sizin değerinizi bilecek şekilde gelmiştir bu kişi. Şimdi sizinle birlikte bir kutlama yapmak istiyor. Yani bir araya gelmek istiyor ama bu sanki böyle normal bir kafede bir yerde sakin bir oturma, bir buluşma gibi değil. Sizinle sanki bir şeye kadeh kaldırmak istiyor. Ama ne kutlamak istiyor sizinle bunu bilmiyorum, emin olun. Bir şey kutlamak istiyor sizinle. Hani bu uzun vadeli bir evlilik düşüncesi olabilir, bir söz, bir nişan, bu tarz bir şey olabilir. Ama sizinle birlikte bu insanı kutlamak istediği bir şey kesinlikle var. Sizin buna ileriki zamanlarda bir şart koşacağınızı söylüyor, düşünüyorum. Eğer yalanlarını bitirirsen ve bana bir kere daha yalan söylemezsen ben seninle sonuna kadar giderim. Değil yalan söylemek, içimde en ufak şüphe uyandıracak bir şey yaratırsan ben bir daha yokum kardeşim tarzında bir konuşma yapacağınızı söylüyorum. Ama bu ilk görüşmenizde, ilk konuşmanızda olmasın arkadaşlar, tamam mı? Çünkü ilk görüşmede size sakin adımlarla gelecek, siz de ona sakin sakin cevap verin. Aa şeytan geri döndü tarzında yaklaşımlarda bulunmayın. Siz bundan bir söz alacaksınız ve bunu kesinlikle yapın. Eğer bana yalan söylemeyi bitirirsen, eğer benim içimde şaibeli şüpheli şeyler yaratmayı bırakırsan ben sonuna kadar senin. Bakın işte yine yüzük kartlarımız çıktı. Erime kartıyla. Arkadaşlar burada aranızda gerçekten e, söz, nişan, nikah böyle bir şey görüyorum. Böyle bir şeyin kutlamasını görüyorum. Çok yakın gelecek mi? Hayır. Ama burada hangi aşamaları, hangi süreçleri geçmenizi gerektiğini de anlattım.
Güneş kartı ve evlilik kartı çıkıyor. Sonunuz çok güzel. Gerçekten ve sizinle alakalı aklında en ufak kötü bir şey yok. Lütfen günahını almayın. Benimle ilgili şöyle düşünüyor, benimle ilgili böyle düşünüyor deyip günahını almayın. Bırakın. Şurada zaten canını sıkan bir üçüncü kişi olmuş. O kişi zaten artık devreden çıkmış. Bırakın biraz kendini toparlasın. Kendini size karşı hazırlasın ve size öyle gelsin. Size direkt yüzükle gelsin bu kişi. Tamam mı? Ama siz de yüzükten önce ondan bir söz alın. Bir daha yaparsa siz yoksunuz. Anlaştık mı? Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşünceleri, sizi nasıl gördüğüyle alakalı bakımımız bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.